Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü eğitim videomuzda size reeskont işlemlerinden bahsedeceğim. Reeskont işlemleri sınavlarda karşımıza nasıl gelir? Hangi hesaplar kullanılır ve bu hesapların işleyişi nasıldır? Bu konulara değineceğim. Hemen bakalım. Reeskont dediğimiz işlemler nelerdir? Reeskont dediğim işlem arkadaşlar benim bilanço günündeki sahip olmuş olduğum alacak senetlerinin ve borç senetlerinin e, net değerlerini gösterir. Yani alacak senedi ise alacakların net değerini, borç senedi ise borçlarımın net değerini gösterir. Reeskont işlemlerini muhasebenin temel kavramlarında iki tane e, kavrama göre yaparım ben. Sınavda da gelebilecek e, kavramlardır arkadaşlar. Bunlardan birincisi buraya yazdım sizler için tutarlılık kavramı. Tutarlılık kavramı nasıl karşımıza çıkar? Tutarlılık kavramı dediğimde reeskont işlemlerindeki tutarlılık kavramını neye göre yaparız? Yani ben bunun ayrımını nasıl yaparım? Diyorum ki işletme alacak senetlerin reeskont işlemini uyguluyorsa bunu borç senetlerine de uygulamak zorunda. Peki bunu muhasebenin hangi temel kavramı gereği yapmak zorunda? Tutarlılık kavramı gereği yapmak zorunda. Diğer bir kavramım ise dönemsellik kavramı. Dönemsellik kavramı da reeskont işlemlerin uygulanmasıdır arkadaşlar. Hani az önce söyledim ya, bilançodaki net değerleri verir bize. Yani o döneme ait. O dönem bitiyor. O dönem kapandığında net değerim nedir? Benim bu reeskont işlemini yapmış olduğumda reeskont tutarını hesapladığım zaman dönemsellik kavramı gereği bunu yapmış oluyorum arkadaşlar. Şuraya net değer diyeyim. Bir ipucu olarak aklınızda kalsın. Peki ben reeskont işlemlerinde işlemlerini nelere uygularım? Birincisi alacak senetleri, ikincisi borç senetleri. Sizin için iki kısımda inceledim burada. E, alacak senetlerinde ben bir otuz bir on ikide bir de e, dönem başında iki Şubat'ta işlem yaparım. E, borç senetlerinde de aynı şekilde otuz bir on ikide ve e, iki Ocak'ta işlem yaparım arkadaşlar. E, alacak senetlerinde kullanacağım hesaplar neler? Borç senetlerinde kullanacağım hesaplar neler? Bunları ben buraya yazdım ve size şimdi açıklayacağım bunları. otuz bir on ikide alacak senedim, benim vadeli bir alacak senedim var. Alacak senetleri nelerdir? Benim alıcılardan almış olduğum e, senetlerdir. Bu benim karşı taraftan olan alacağımdır arkadaşlar. Vadeli aldığım zaman e, ben bu senedi vadeli aldığım zaman vade farkı koyarım. Bu vade farkı benim gelirimdir. Peki ben bunu bilançoda net değeri göstereceksem ne yaparım otuz bir on ikide arkadaşlar? Bu artık benim için giderdir. Çünkü üç aylık bir senet aldıysam bu aldığım günkü değerden farklı bir değer olacak. Aldığım günkü değer beş bin ise üç ay sonraki değer on beş binlik bir senet alacağım. Peki ben bunu Aralık birde almış olayım. Aralık birde aldıysam otuz bir on ikide almış olduğum bu on beş binlik senet on beş bin değerinde değil arkadaşlar benim için. Yani bakıyorum o günkü faiz oranlarını hesaplıyorum arkadaşlar. Hemen hesapladığımda bakıyorum ki bu senet benim için yedi bin beş yüz T L otuz bir on ikide. O zaman on beş bin değil miydi bu senedin toplam değeri vade farkıyla beraber? Evet, bu aradaki yedi bin beş yüz T L'lik benim neyim oluyor? Reeskontum oluyor değil mi? Yani bu benim giderim oluyor arkadaşlar. O yüzden alacak senetlerinde bunu ilk önce giderleştiriyoruz. altı yüz elli yedi borç faiz gideri hesabını borçlandırdım. Karşılığında ise yüz yirmi iki alacak senetleri reeskontu hesabını da alacaklandırdım. Ben bunu otuz bir on ikide yaptım. otuz bir on ikide yaptım ama bu işlem hep böyle durmayacak. Gelecek yılda dönem başında benim bu kaydı ters kayıtla düzeltip kapatmam gerekiyor. Geldim. bir Ocak'ta kayıt atılmaz. Resmi tatildir biliyorsunuz. iki Ocak'ta kaydımı atıyorum. iki Ocak'ta da e, benim bu elimdeki senet hala da on beş bin. O zaman benim bu yedi bin beş yüz tekrar bana gelir olarak geri gelmesi gerekiyor. O zaman ne yaptım? yüz yirmi iki alacak senetleri reeskontu, alacakta çalışan hesabımı borca getirdim, kapattım. Karşılığında ise altı yüz kırk yedi reeskont faiz gelirleri hesabını da alacaklandırmış oldum arkadaşlar. Diğer işlemlerime baktığımda borç senetleri benim için nedir? Borç senetleri ben arkadaşlar satıcılara almış olduğum malların karşılığında vermiş olduğum senetlerdir. Yani benim karşı tarafı olan borcumdur. Bunu vadeli olarak verdiğimde, vadeli olarak verdiğimde bugün beş bin liraya almış olduğum malı vadeli olarak verdiğimde senet on beş bin lira ödeyeceğim. Bu şekilde düşünelim. O zaman ben yine dönem sonuna geldiğimde, dönem sonunda bu senet benim için e, yine e, bir Aralık'ta vermiş olduğumu düşüneyim. Dönem sonu otuz bir on ikide arkadaşlar yedi bin beş yüz lira olsun yine. Baktım faizlere yedi bin beş yüz lira. Arada yedi bin beş yüz liralık bir fark mı var? Evet. Ben on beş binlik ödeyeceğim senedi otuz bir on ikide ödesem eğer yedi bin beş yüz lira ödeyeceğim. O zaman bu aradaki fark benim için nedir? yedi bin beş yüz bir gelirdir değil mi? O zaman borç senetlerinde otuz bir on ikide yapacağım işlem benim gelir kaydımdır. üç yüz yirmi iki borç senetleri reeskontunu borçlandırdım. altı yüz kırk yedi reeskont faiz gelir hesabında alacaklandırdım. Ne zaman bunu? otuz bir on ikide yaptım. Peki arkadaşlar, gelecek yıl benim bu kaydı düzeltmem gerekiyor mu? Evet, ters kayıtla düzelteceğim. Geldim. Bu benim artık yine bir giderim mi? Tabii ki on beş bin. Ee, yine ben bu satıcılara bunu ödemek zorundayım.
O zaman altı yüz elli yedi reeskont faiz gideri hesabını borçlandırdım. Karşılığında üç yüz yirmi iki borç senetleri reeskontunu da alacaklandırarak kapatmış oldum arkadaşlar. Hesaplarımız bunlar. Hesaplar bu şekilde işleyecek. Sınavlarda gelen çok önemli konulardan bir tanesidir. Hem muhasebenin temel kavramları gelir hem de hesapların işleyişi mutlaka gelir arkadaşlar. Örneğimize bir bakalım. Bir örnek hazırladım. Hem alacak senetlerini içeriyor hem de borç senetlerini, hem otuz bir on ikiyi hem de dönem başı kaydını içeriyor arkadaşlar. Bakalım sorumuza. İşletme elinde bulunan nominal değerli elli bin T L alacak senetleri ve kırk bin T L olan borç senetleri için otuz bir on iki iki bin yirmi tarihinde tasarruf değeri alacak senetleri için kırk bin T L, borç senetleri için ise otuz bin T L olarak belirlenmiştir. Dönem sonu reeskont işlemini ve gelecek yıl düzeltme kaydını yapınız. Nasıl yapacağız? İlk önce isterseniz bir reeskont tutarını hesaplayalım. Alacak senetleri için hesaplayalım. Hemen geliyorum şuraya. Alacak senetleri reeskont tutarı. Bir formülümüzü yazalım arkadaşlar. Formülümüz neydi? Nominal değer, değer, eksi tasarruf değer. Nominal değerim benim nedir arkadaşlar? Alacak senetlerinde elli bin mi? elli bin. elli bin eksi. Peki tasarruf değerim nedir? Hemen bakıyorum. kırk bin alacak senetlerinde. kırk bin. Aradaki faiz tutarım neymiş benim? Arkadaşlar on bin T L. Demek ki ben bu reeskont işleminde on bini yazacağım. Geliyorum arkadaşlar. Bakın altı yüz elli yedi reeskont faiz giderleri hesabını borçlandırdım. Ne kadar? on bin. Karşılığında yüz yirmi iki alacak senetleri reeskontunu alacaklandırdım. on bin. otuz bir on ikide bu kaydı attım. otuz bir on ikide bittikten sonra gelecek yıl ise sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinde ise ters kayıtla yüz yirmi iki alacaklandırdım. yüz yirmi ikiyi borçlandırıyorum. on bin lira kapatıyorum. Ve bu benim yine gelirim haline geliyor. altı yüz kırk yedi reeskont faiz gelirleri hesabında on bin lira alacaklandırıyorum. Alacak senetleri bu şekilde. Bir de borç senetlerine bakalım arkadaşlar. Borç senetlerindeki tutarımız nelerde? Yine aynı formülü uygulayacağım. Bakıyorum ki arkadaşlar nominal değerim borç senetlerinde ne kadar? kırk bin. Eksi e, tasarruf değerim ne kadar? otuz bin. Yine aradaki fark arkadaşlar on bin. Kırmızıyla yazalım. Daha net görürsünüz.
on bin T L. Bu benim yine arkadaşlar reeskont faiz tutarım. Geldim. üç yüz yirmi iki borç senetleri reeskonto hesabımı on bin lira borçlandırdım. Ne zaman? otuz bir on ikide. Karşılığında altı yüz kırk yedi reeskont faiz gelirleri hesabını on bin lira alacaklandırdım. Dönem başında, gelecek yılın dönem başında yapacağım kayıt ise altı yüz elli yedi faiz giderimi ne yapıyorum arkadaşlar? Borçlandırdım on bin lira. üç yüz yirmi iki borcu açtığım üç yüz yirmi iki hesabını da ne yapıyorum? on bin lira alacaklandırıp kapatıyorum. Buraya kadar sizlerle reeskont işlemleri hesaplarını incelemeye çalıştık, anlatmaya çalıştım. Umuyorum başarılı olmuşuzdur arkadaşlar. Faydalı bir eğitim geçirmişizdir. Diğer eğitim videolarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.